Yine muhteşem bir oyunla daha karşınızdayız arkadaşlar ve yanımda YouTube'un en çok gülen YouTuber'ı Yağmur Kaya. Arkadaşlar inanılmaz güzel bu sefer bir telefon oyunuyla karşınızdayım. Yağmur, telefonda müthiş bir oyun oynayacağız. Ne oynayacağız biliyor musun?
Ne oynayacağız?
Zamanda yolculuk yapacağız ve böyle değişik olayları çözmeye çalışacağız arkadaşlar.
O zaman hemen başlayalım.
Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. O zaman hemen gidelim. Hazır mısın Yağmur? Hemen oyuna geçelim mi?
Evet, hemen hazırım, başlattık.
Hemen başlayalım. Ölü olan hangisi diyor Yağmur. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Bak buradan zamanı geriye doğru çekebiliyoruz. Bir de ileriye doğru itebiliyoruz. Hop, gördün mü?
Aa, hemen ortaya çık.
Ölü nasıl oldu?
Şu an oyunu çözdüm arkadaşlar.
Evet, ölü ortaya çıktı.
Tamam, ben oyunu çözdüm.
Hemen ölüyü seçtik. Bak katil kim diyor şimdi.
Katil.
Hop.
Allah!
Bak gitti, ne oldu şimdi?
<laughs> Tamam abi, bir şey söyleyeceğim.
Aşağı doğru düştü. Bu üçünden biri katil Yağmur. Kim olacak katil?
Dövmelerine bakalım, değil mi?
Geri çekeyim mi? Bak geri çektim. Geri çektim. Koluna bak.
Kolundaki dövmeye bakın arkadaşlar.
Kolundaki ne dövme? Hangisinde? Hangisinde bak?
Baştakinde.
Baştakinde. Evet arkadaşlar.
Sonuncukinde aynı dövmemiz var. Onu da görüyorum, suratları.
Sis perdesi arasında diyor. Bu kedi kim? Nereden çıktı bu kedi ya?
<laughs>
Hayatta mı? Aa, kıpırdıyor. Kıpırdıyor.
Kıpırdadı. Kıpırdadı. Hayatta mı? Şimdi zaman yolculuğu yapalım be.
Şimdi zamanı geri çektim Yağmur. Dur bakayım, zamanı ileri ittim. Aa, yakalandın seni küçük fare. Fare çıktı ortada ya.
Ayak ucunda fare varmış arkadaşlar.
Evet fare Yağmur, biz de fareyi hemen bulduk yani, anladın mı?
<laughs> Evet, yalnız güzel gidiyoruz oyunda şu an.
Yani 2 dakikada buluyoruz yani. Çok iyi gidiyoruz Yağmur, hiç merak etme. Farelerden nefret ediyorum. Diğer türlüsü bir sürpriz olur zaten.
Ay evet. <laughs>
Kedisin sen. Adam yalan mı? Beni aldatıyor musun diyor kadın. Hayır diyor, tabii ki de hayır, aldatmıyorum.
Ama nasıl, bir saniye, bence aldatıyor adamı, şaşkınlığına bakarsak.
Bir bakalım Yağmur, geriye sarıyorum bak şimdi, bu en sonunda geriye sarıyorum.
Geri.
Ne oldu? Ne gördün?
Adamın boynunda bakın öpücük var.
Aa! Evet evet, öpücük baktım.
Ben dedim aldatıyor diye.
Ne olmuş? Aldatmamış ki.
Ay hem de yaşlı bir kadınla mı aldatıyor?
Hayır Yağmur, yaşlı kadını karşıya geçirmiş. Yaşlı kadını karşıya geçirdiği için yaşlı kadın onu yapmış. Muçuk yaptığı için
Ya yaşlı kadın neden ruj sürüyor? Ben bunları anlamıyorum.
diye sürebilir. Neyse devam ediyoruz Yağmur.
Bir saniye arkadaş. Aa, ana adam mefta gitti.
Bak adam gitti, gördün mü?
<laughs>
Bak bak bak, şimdi geri sarıyorum bak. Hop geldi mermi. Bak bak geldi mi?
Aa, bir şey söyleyeceğim ama arkadan mı geliyor?
Gördün mü? Hemen arkadan geliyor ama bak gördün mü? Arkada bak gördün mü? Kimin şeyinden çıktı duman? Arkada birine para vermiş bu.
Gördüm.
Hile yapmış yani.
Ya şey, bu kiralık katil.
Hilecisin sen. Hileci köpek. Hayır, hileci bir köpek bu. Bunlar düello yapılmış. Bu devirde düello mu kaldı ya? Düello yapılır mı? Adam neden ölmüş?
Ay ben inanamıyorum şu an.
Adam ölmüş bakalım Yağmur. Şimdi biraz ileri saralım.
Metrodayız arkadaşlar. O güzel bir tane kadın var. Tamam.
Evet, kadına bakmış. Evet.
Kadına bakmış.
Kadını görmüş adam. Kadını gördüğü gibi arkadaşlar aşık olmuş.
Vurulmuş. Kalp krizi.
Aşkından kık diye gitmiş arkadaşlar. Kık diye gitmiş. Kadın yani.
Doğru bildim, kalp krizinden gitmiş arkadaşlar.
Kadından dolayı ölmüş. Güzelliğini kaldıramamış kadının yani. Böyle bir şey olamaz.
Ve Roma, ay evlilik teklifi.
Kadın evet demeli. Evet demeli mi Yağmur?
Evet Evet desin desin.
Evet desin mi? Ama hayır, önce bir bakalım. Bak bak.
Nesi, ne var ki yanlış, ben burada anlamadım.
Bir bakalım, geriye gidelim gidelim gidelim. Kadın tuvalete gittiğinde ne yapmış telefondan?
Gidelim. Ne oldu? <gasps>
Hop başkalarını beğenmiş. Bak bir de kaç yaşındaki kadını beğenmiş. Yaşlı başlı teyzeyi bile beğenmiş.
Ay gerçekten güven olmuyor.
Böyle bir... Bu ne biçim adam ya? Her önüne geleni beğenmiş. Böyle bir şey olur mu ya? Bununla evlenilmez.
Rezillik arkadaşlar, rezillik.
Evlenilmez.
Keşke gerçek hayatta da böyle bir özelliğimiz olsa.
Suçluyu bulalım mı Yağmur?
Suç değil bulalım. Yine havayı arkadaşlar şey yapıyoruz.
Soğuktan bak tir tir titriyorlar. Bak nasıl horon tepiyorlar. Bak tı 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 yapıyorlar.
<laughs> Suçlu bakalım, sıcak.
Isıttım iyice.
Aha, sıcakta bekle bakalım.
Dur bak iyice iyice bir bayılsınlar. Bayıltana kadar sıcağı çarptım.
Ne oluyor?
Bak iyice bayılttım.
Aa, aa, ay!
Aa, bak gördün mü Yağmur ya?
Kadın değil.
Kadın kılığına girmiş bir adam. Bıyığını kesseydin bari be adam. Bıyıklı böyle olur mu ya?
<gasps> Arkadaşlar çok iyiymiş.
Diri diri gömülen biri var Yağmur.
Çok komik bir oyun. Diri diri hangisi? Şimdi çan...
Bilmiyorum. Bak şimdi geriye doğru zamanı geri sarıyorum.
Bak biliyorum ben. O arkadaşlar çanı...
Ah bak çanlardan hangi hızlı hızlı bak dokundum.
Aynen.
İçeriden çanı şey yapıyor böyle. Beni buraya koysalar var ya ben çok kötü olurum ha.
Ay çok kötü.
Ay böyle nefes alamam nefes alamam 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 diye. Klostrofobik birisi için kötü bir yer bence de. Kim bekar diyor Yağmur.
Kim bekar? Bence ortadaki.
Fotoğraf çekiyorlar. Bu dördünden hangisi sence?
Yani bence şu ortadaki bej atletli abi.
Ben bilemiyorum şimdi bak arkada kadın bak fotoğraf çekti gördün mü?
Hangimiz Neden?
Kadının çektiği fotoğraftan bakarsak en sağdaki elini kimsenin tutmuyor.
Bence kadın bekar. Aa!
Öbürlerinin de kimin eli kimin cebinde belli değil. Yani en sağdaki. En sağdaki bekar.
Ben şöyle düşündüm arkadaşlar. Kadın hani adamın fotoğrafını çekiyor, beğenmiş o yüzden diye.
O kadarını bilemezsin Yağmur. Bilemezsin o kadarını. Devam edelim mi?
Kaza mı cinayet mi? Hemen devam edelim abi.
Devam ediyoruz Yağmur. Ay!
Allah!
Kadın gitti be.
Allah! Allah!
Kadının bak ipi geri sardım Yağmur.
Geri sar abi, geri sar.
Geri sardım. Bak. Bak dur bakalım.
Adamın cebinde şey var.
Gördün değil mi? Bak bıçağı gördün mü?
Bıçak var.
Bak kesti ya, ipi kesti. İpi kesti seni.
Ya ben böyle inanamıyorum ya.
Seni cibiliyetsiz seni. Ya bir şey söyleyeceğim.
Yola çıktığımız arkadaşlara bakar mısın?
Bu ne biçim oyun ya?
Evet.
Herkes sürekli cinayet işliyor. Bir şeyler oluyor.
Birbirlerini kandırıyorlar.
Kaza maza kandırıyorlar bir şey.
Ay bir saniye.
Kalp var. Adamı hayata döndür diyor Yağmur. Nasıl? Oğlum kalbi yok adamın.
Hayatı döndür.
Nasıl hayata döndüreceğiz? Adamın kalbi yok.
İleri sar bir bakayım bir. Sarıyoruz şu an arkada.
Sardım hiçbir şey olmuyor. Sarıyorum ileri de sardım hiçbir şey olmuyor.
Kendi kalbimi mi vereceğim ben anlamadım.
Geri sardım tekrar. Bir şey yapamam lan. Dokundum. Ah kalp.
Ah, kalbi tamamlıyoruz.
Kalbini düzelteceğiz. Yapboz kalp. Bu ne biçim kalp ya? Dur bir dakika şunu şuraya alsam bunu buraya.
Hadi dur. Bunu onu da koy.
Bir dakika Yağmur sen karıştırıyorsun kafamı. Bunu buraya alırsam. Bunu buraya koydum.
<laughs> Ya tamam, son parça kaldı zaten, o kadar zor değil ha.
Dur onu koyamadım şimdi. Bunu böyle koysam. Evet işte arkadaşlar bak.
Tamam yaptık arkadaşlar. Adamı bakalım hayata dönecek mi?
Ben tam bir kalp doktoruyum.
Yes.
Kalpten bana soracaksınız kalpleri arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Uçak.
Kırık kalpleri de düzeltebiliyor musun?
Uçağı gördün mü sen?
<laughs>
Uçağı gördün mü? Çarptı. Uçak mahvoldu Yağmur.
Ay Allah'ım, bir saniye geriye sarıyoruz.
Bak bir dakika geri sarayım mı bak? Bak uçak çarptı gördün mü?
Evet. Çarptı.
Hızlıca geri.
Tamam, bunda bir olay yok.
Bak burada kara kutu var. Kara kutuda ne yazıyor Yağmur? Aman tanrım silah var.
Aman tanrım, silah var.
Hayır ateş etme. Pilotu öldürdü. Hepimiz öleceğiz.
Aha tamam şu an.
Yağmur neye bakıyorsun anlamadım ki ya. Baksana kaza mı kaçırma mı?
Arkadaşlar
Bu bir kaçırma.
bulmaya çalışıyorum.
Kaçırma tabii ki de. Bu yüzden havaalanı
Bir şey söyleyeceğim. Zor bir oyunmuş bence.
girişlerinde bu yüzden kontrol var arkadaşlar. Anam araba adamı suya çarptı gönderdi.
Allah! Bunun kaza olma şeyi yok yani.
Kaza mı cinayet mi diyor Yağmur. Ama nasıl anlayacağız?
Bunun kaza olma bir şeyi yok.
Nasıl anlayacağız? Nasıl anlayacağız? Geri olmaz öyle.
Direkt geldi çarptı valla.
Belki kamera var.
Ha, kamera var. Kameraya tıkla.
Evet Yağmur, tıkladım.
Adam
Ya lanet olsun sana adamım. Alkol almış.
çok kötü arkadaşlar.
Alkol bütün kötülüklerin anasıdır arkadaşlar. Sakın ha sakın alkolden çok uzak duruyoruz. Böyle bir şey olamaz. Lanet olsun. Alkollü araç kullanmak sizi bir katil yapabilir diyor. Tabii ki de alkollü her şey kötü.
Yine birisi ölmüş, kadın ölü mü canlı mı diyor.
Kadın ölü mü canlı mı diyor ya. Yağmur ne diyorsun? Ölü mü canlı?
Ne yapacağız?
Geri alacağız.
Zamanı geri sar bakayım.
Zamanı geri sardım.
Yani bence hani ölmüş yani.
Aa gördün mü Yağmur? Bak. Ya öyle değil.
Ne oluyor?
Bak mikrofon var burada. Çekim var burada.
Ya setmiş arkadaşlar.
Set burası. Çekim seti ya. Dizi çekimi.
Çok güzel makyaj yapmışlar vallahi. Ben direkt inandım hemen.
Dizi çekimi varmış Yağmur burada. O yüzden ölü mü canlı mı?
Devam ediyoruz.
Canlı arkadaşlar.
Canlı arkadaşlar.
Canlı diyoruz bak, canlı. Kestik.
Yes, kestik.
Cut. Böyle İngilizce cut demek. Kestik. Hangisi hayatta Yağmur?
Hangisi? Ya çok zor bunlar.
Geri seçiyorum. Dur bakayım.
Geri çekiyoruz.
Hepsi bunların ayakları birbirine benziyor. Hiç ayağı birbirine 45 numara.
Aha! Aya.
Hareket ediyor. Ayak hareket ediyor. Tamam. Ulan ne yapmış bu? Evet. Allah kahretmesin. Orada gitmiş morgda uyuyakalmış. Yatmış morgda.
Ya böyle...
Bu nasıl bir insanlık arkadaşlar? Morgda yatılır mı ya? Bu nasıl bir şey ya? Böyle bir şey olamaz.
<laughs> Bir saniye, şu an çok karışık burası. Hangisi doğaüstü?
Oo, hangisi de o? Ay gözlerine bak.
Bir saniye.
Gözlerine bak Yağmur, bak yavaş yavaş geçiyorum bak. Geri geri alıyorum. Bak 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 gözleri görüyor musun?
Oynuyor.
Bak tabloda bak oyuncak bebek de oynadı.
Tablodaki gözleri gördünüz arkadaşlar. Oynuyor.
Bak kupanınki oynadı.
Başka ne oynuyor? Tamam, şu maskeninki de oynadı.
Maskeninki oynadı. Hayvanlarınki oynuyor.
Tamam.
Hepsininki oynuyor Yağmur.
Hepsi her şey.
Bir tanesininki oynamıyor.
Geyik de oynuyor.
Buldum buldum buldum. Bak heykelcik.
Heykel mi? Heykel.
Heykel böyle kalmış. Gözleri kapalı ve diye kalmış. Takılmak için korkunç bir yer. Bence de çok korkunç, böyle yerlerden uzak durun.
Bir saniye, bu ne?
Başkan kim Yağmur? Başkanı seçiyorlar.
Başkan kim?
Sınıf başkanı seçiyorlar Yağmur. Üçü de biri konuşma yapıyor.
Aa bak bak, perde oynuyor orada.
Orada ne var? Perdenin oynadığı yere tık. Aa şeyler.
Yine bir bulmacamımız var arkadaşlar.
Bulmaca da Yağmur bunlar şey.
Ha, o şeyi mi bunlar?
Dur oyların kimin kazandığını gösterecek. Dur bunu buraya koysam.
Oyları tamam yırtmışlar arkadaşlar.
Yağmur kafamı karıştırıyorsun. Bunu buraya koyacağım.
Sen konuşmuyorum.
Bunu da buraya koyacağım. Bir dakika.
Gerçekten artık konuşmuyorum.
Konuşabilirsin ama bak bunu buraya koyacağım. Bunu da buraya koyacağım. Dur onun değil, arkada bir şey kaldı. Dur onu da buraya koysam.
<laughs> Bir şimdi kim başkanmış?
Evet bunu da buraya koydum. Evet ya bak yeşilli olan kim?
En sağdaki.
Kırmızılı. Kırmızılıyı seçtim abi.
Ah evet.
Müthiş. Kırmızılıyı seçtim arkadaşlar.
Doğru. Doğru.
Ben de kedi kulübünde bir başkan olmuş. Bu arkadaş da kedi kulübünde başkan olmuş Yağmur.
<laughs> Hiç sınıf başkanı oldun mu sen?
Ben arkadaşlar sınıf başkanı çok oldum. İlk ortaokulda oldum, lisede oldum. Üniversitede de neredeyse oluyordum. Kapıştık ama olamadım. Olsun.
Arkadaşlar siz olduysanız yorumlara yazın. Merak ettim, ben hiç olmadım.
Ben çok oldum. Yine bir muhteşem oyun oynadık arkadaşlar. Böyle oyunların gelmesini istiyorsanız devamı için yorumlarda bildirmeniz yeterli arkadaşlar. Bir de hangi oyunları oynamamı istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Çünkü ben hepsini tek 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 o yorumları okuyorum arkadaşlar ve oradan bazılarınızın hatta oyunlarını da oynadım yani.
Like atmayı unutmayın.
İstedim şunu oyna Murat abi dediniz, oynadım arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız acayip mutlu olurum. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.